Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni keşfetmiş olduğum bir siteden bahsedeceğim arkadaşlar. Sitemizin adı paramolsun.com, yani param olsun. Buradan arkadaşlar yani kolay görevler yaparak çok basit bir şekilde günlük ve paralar kazanabiliyorsunuz, günlük, aylık, yani biriktirip biriktirip paranızı alabiliyorsunuz, çekebiliyorsunuz. Şimdi detaylı olarak göstereceğim arkadaşlar. Google'a giriyoruz arkadaşlar. Buraya param olsun yazıyoruz abi. Param olsun benim olsun. Evet, param olsun yazıyoruz. Ben bunun linkini aşağı vereceğim arkadaşlar. Param olsun, tamam mı? Geliyorsun abi. Param olsun basıyorsun. Diyorsun ki paramolsun.com zaten en üstte güvenilir, çok güvenilir bir site. Gerçekten parayı çekebiliyorsunuz. Yani hiçbir şeyiniz olmasın, sakıncanız falan hiçbir şeyiniz olmasın. Çok güvenilir bir site. Ben buradan çıkış yapacağım. Sizi böyle karşılamayacak site. Site sizi böyle karşılayacak. Param olsun diyorsan dijitalde yerini al diye. Size verilen basit görevleri yerine getirerek günde 15-20, ayda 500-600 TL kazanabilirsiniz. Boş vakitlerinizde, otobüste, evde, ek gelir imkanı olabilir. Yani ne isterseniz, yani nerede olursanız olun arkadaşlar bu görevleri yapabilirsiniz. Yani boş zamanınızda mesela diyorsun benim bugün 2 saat veya 1 saat boş zamanım var. Ben ne yapsam ne yapsam. Param olsuna gireyim. Oradan bir iki görev yapayım. Parayı çıkartayım yani. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani çok basit bir uygulama. Basit görevler yaparak para kazanıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buradan kayıt oluyoruz. Tamam mı? Kayıt değilseniz kayıt oluyorsunuz. Adınız, soyadınız, e-mail, parola ve üyesiniz artık. Bu kadar basit. Ben üyeyim. Şimdi göstereceğim size arkadaşlar uygulamanın içine. Bir dakika ben videoyu durduracağım. Şunu şey yaptıktan sonra geleceğim. Sen de gel lan. Evet arkadaşlar, yani girdikten sonra sizi böyle bir sitenin ana sayfası karşılıyor, tamam mı? Gördüğünüz gibi gayet anlaşılır bir arayüz. Her şey Türkçe zaten, uygulama Türkçe, Türk yapımı. Burada ne diyor? Başlamadan önce kullanım rehberini oku diyor. Kullanım rehberi nedir? Bakalım. Kullanım rehberi nedir? Kullanım rehberi burada param olsun sistemi nasıl kullanabilirim? Burada her şeyi okuyun ki arkadaşlar yanlış bir şey yapmayın. Yanlış bir şey yaparsanız biliyorsunuz ki paranızı falan alamayabilirsiniz. Burada görev hesaplarımı nasıl ekleyeyim? Ben bunu şimdi size birazdan size anlatırım. Nasıl para çekebilirim? Bunu da anlatacağım. Nasıl daha çok para kazanabilirim? Bunu da anlatacağım. Görevlerim neden reddediliyor? Bunu da anlatırım. Referans sistemi nasıl işliyor? Burada referans kodunuz falan var. Bir görev birden fazla yapabilir miyim? O göreve bağlı. Neden ikiden fazla kanıt gönderilmiyor? Yani böyle buradan oku mesela. Geliyorsun buradan okuyorsun abi. Okuyorsun. Anlıyorsun. Buradan okuyorsun, anlıyorsun. Okuyorsun, hatta videolu. Mesela sana video veriyor. Bu videodan anla yani. Şimdi arkadaşlar Buradan görev yap kazana basıyoruz, tamam mı? Ama ilk başta size ben görev hesaplarımı anlatayım. Buradan ilk başta hiçbir şey yapmadan direkt görev hesaplarıma gelin. Tamam mı? Görev hesaplarım. Burada önemli uyarılar. Bunları okuyun arkadaşlar. Yanlış bir şey yapmayın. Şimdi buradan görev hesaplarıma geldikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bende şu an bunlar var, sizde olmayacak. Şimdi siz bu sosyal medya hesaplarını ekleyeceksiniz ki sadece bir kere ekleyin. Buradan ekleyin ki sadece bir kere ekleyin. Sonra bir daha eklemenize gerek kalmayacak. Şimdi görev yaparken falan. Çünkü sosyal medya hesaplarınız olması lazım ki görev yaptığınız anlaşılsın. <clears throat> Şimdi sosyal medya hesabı ekliyoruz arkadaşlar. Buradan mesela Instagram, Twitter, YouTube, Android, Apple, Google, Param olsun, Facebook, TikTok, WhatsApp, yani bütün akla gelebilecek bütün siteler olsun, söyleme her şey var arkadaşlar. Snapchat'ten Telegram'a her şey. <clears throat> Mesela ben şu an örnek olarak sallıyorum ki bir nerede? Instagram. Instagram seçtik ama ne diyor bize? Burada Instagram kullanıcı adını gir buraya. Biz senin olduğunu anlayalım görev yaparken. Mesela ben gördüğünüz gibi hesap adresim bu. İstiyorsanız takip edebilirsiniz. Hesap adresinizi yazdıktan sonra arkadaşlar kaydet diyoruz. Ben de şu an kaydolmaz tabii ki de. Çünkü hesap önceden kaydedilmiş. Şurada gördüğünüz gibi bak. Ben kapatayım. Burada bak. Bak burada. xx.ömer.xx alt. Evet, burada yaptıktan sonra böyle direkt 3 tane hesap ekleyebiliyorsunuz. Her mesela Twitter'dan 3 hesap, Instagram'dan 3 hesap, Facebook'tan 3 hesap, her şeyden 3 hesap ekleyebiliyorsunuz. Mesela ben yaptım, tamam mı? Ama kendi orijinal hesabınız olmalı. Öbür türlü mesela nedir onun adı? Fake hesaplardan falan kayıt olursanız, görevleri oradan yaparsanız paranız çöp olur arkadaşlar. Bence hiç yapmayın, hiç denemeyin. Yani o kadar emeğiniz boşa gider. Neden? Çünkü sistem algılıyor. Sistem bakıyor. Sen fake hesap mısın? Mesela sen beğendin. Sana verilen görevi yaptın. Sana diyor ki görevde şu fotoğrafı beğen. Sen beğendin. Onu geri çektin. Bunu sistem direkt anlıyor. Yani paranızı vermiyor ve hesabınızı banlıyor. Kalıcı olarak banlıyor hesabınızı. Yani boşuna saçma sapan hareketler yapmayın arkadaşlar. Direkt gelin abi kendi orijinal hesabını benim gibi bak dürüst bir şekilde orijinal hesabınızı yazın. Dürüst bir şekilde orijinal hesaplarınızı yazın. Ve paranız yatsın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim param yatıyor. Şimdi onları da göstereceğim size. Buradan hesabınızı eklediniz. Twitter, Facebook, Twitter her şey. Ben gene söyleyeyim. YouTube, Facebook, Instagram her şeyi buraya yazın. Çünkü görevler var. Şimdi onları ekledikten sonra arkadaşlar görev yap kazana basıyoruz. Tamam mı? Görev yap kazan. Şimdi bu alanda yer alan tüm uyarılar sağ kaydırarak okuyun ki yanlış bir şey yapmayın. Bak ben söyleyeyim. Fake hesap olmamalı. En az 50K, pardon, en az takipçisi 50 olmalı. Lan gitme. Takip ettiğiniz sayı ile takip edilen sayı arasında uçurum olmamalı. Yani mesela diyor ki 2000 kişiyi takip ediyorsan takipçin 200 olmayacak. Neden? Çünkü bunları fake'ler yapar. Biliyorsunuz ki. Gerekirse menüde yer alan sen de görevler alanından bakinizde 50 tek takipçi alırsınız. Yani buradan takipçi de alabiliyorsunuz arkadaşlar bu arada. Şimdi Geldiniz buraya, size burada ilk başta 2-3 tane zorunlu görev verecek. Diyecek ki bu zorunlu görevleri yap ki senin öbür görevlerin açılsın. Sen onlardan birini yaptıktan sonra arkadaşlar size böyle bir yer açılacak, tamam mı? Şu an az görev var çünkü ben bütün görevleri yaptım. Paraları oradan alıyorum yani. Böyle boşuna burada mesela bir yorum yapıyorsun, para kazanıyorsun. Niye boşuna dursun ki, ben bütün paramı alayım. Şimdi buradan yardım kampanya farkındalık servisi üye oluyorum. Yap servisi. Buradaki bu şu an bunlar görev. Sallıyorum, biz bir tane görev yapalım. Yorum takipçi. Takipçi. Mesela bu Instagram değil mi bu? Bu Instagram. Ne diyor sana? 5 kuruş kaç kişi yapabilir? Şu anda 63 kişi aktif mi? Aktif. 3 gün önce verilmiş. 63 kişi kalmış. Mesela bu 6 kişi kalmış. 6 kişi sonra bitecek bu görev. Biz bu görevi yapalım. Bu daha şey. Şimdi takipçi servisi ne diyor? Buradan görevi yap diyorsun, tamam mı? Burada şimdi detayları öğreneceğiz. Ne diyor? Yapılması istenen verilen Instagram profiline git. Hesabı takip et. Ve bana kanıt gönder. Ben nereden bileyim senin hesabı takip ettiğini, değil mi? Buradan görev adresine basıyoruz abi. Tamam mı? Bizi direkt Instagram'a atacak. Aynen bak, gördünüz mü? Instagram'a attı. Aslında böyle atmaması lazım. Bu böyle atmaması lazım aslında. Nedir onun adı? Şu anda bu görev arkadaşımız artık kim vermişse yanlış link koymuş. O yüzden olmuyor arkadaşlar. Biz buradan çıkalım, yorum servisine girelim. Yine başka bir görev. Şimdi daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Belirtilen paylaşım linkine git. En az 5-6 kelimelik paylaşım ile ilgili yorum yap. 5-6 kelimelik ilgili yorum yaptıktan sonra bana kanıt gönder. Yoksa ben nereden bileyim sen hangisisin, nesin, neyin nesisin falan filan. Ne bu görev yaptıktan 8 kuruş abi, 8 kuruş. Az mı? Bu damlaya damlaya göl olur. Ben ilk yaptığımda baksana 800 liraya kar çıktı. Ne yaptım? 2-3 tane görev yaptım. Yani 2-3 tane değil, yani bütün görevleri yaptım ha. Şimdi arkadaşlar buradan görev adresine basıyoruz, tamam mı? Bak mesela arkadaşımız doğru yapmış. Direkt bak. Direkt linke. Dur şunu durdur. Enes olur. Takip etmişim zaten. Bundan da parasını almışım arkadaşımızdan. Şimdi gördünüz mü, burada yorumlar var. Tamam mı? Ne demişti bana? 5-6 kelimelik bir şey yap. Mesela ben şu an normalde yazardım da şu anda kopyalamam lazım. Çünkü video uzun olmasın. Gerçekten güzel bir paylaşım olmuş. Tamam mı? Paylaş diyorsun. Bu kadar lan. Bu kadar ha. Şimdi abi nerede lan benim şeyim? Heh. Gerçekten güzel bir paylaşım olmuş demişim değil mi? Şöyle bir yapayım da bari belli olsun. Buradan geliyorum. Tak, ekran görüntümü aldım. Siz telefondan da girebilirsiniz. Ben internet bilgisayardan girdiğim için PRT SC diye bir tane şey var. Tuş var. Oradan ekran görüntüsü aldım. Ekran görüntüsünü aldıktan sonra direkt şuraya Paint uygulama. Buraya yapıştır. Dosya farklı kaydet. Şu an kaydettikten sonra şu an ben ekran görüntümü aldım, tamam mı? Sonra bunu kapatıyorum. Geliyorum buraya.
Ne diyor bana? Görev yaptığın sosyal medya hesabını seç. Ben burada hani burada görev hesaplarımdan yapmıştım ya. Bir daha niye gireyim ki abi? Şak. 2 xx.Ömer benim ananı avradını ya. Görev aktif değil. Bak 6 kişi lan gitti be görev. Ah, görev gitti. Boşuna boşuna yorum yaptık ha. Şimdi <laughs> arkadaşlar buradan bu görevi yaptılar. Ha bu görevi yaptılar. Şimdi arkadaşlar ben tamam, siz şey yapın. Buradan yani sanki şu an hala yorum yaptığım sitedeymişim gibi, görevdeymişim gibi düşünün arkadaşlar. Buradan bak gördün mü xx.Ömer görev hesabımı yaptım. Sonra geliyorum buraya abi, dosya seç diyor değil mi? Buradan dosya seçe basıyorum. SS aldığım şeye gelip buradan ekran görüntüsünü aldım ya hani. Şu an kanıtı yüklüyor bana. Bak şu an dönüyor ya, bu şu an kanıtı yüklüyor. Şimdi gösterecek. Heh. Gördün mü? Bak. Burada benim yorum yaptığım şey. Sonra geliyorsunuz buraya, görev yaptığınız dair açıklama girebilirsiniz. Zorunlu değil ama ben yapacağım. Kanka kusura bakma. Tamam yazdım ya. Siz böyle yazmayın tabii. Ben şu an öylesine yazdım. Buraya işte ne yazabilirsiniz? Görevi tamamladım. Kanıtlı bir şekilde falan yazabilirsiniz. İsterseniz, zorunlu değil bu. Yazdıktan sonra arkadaşlar şuradan kanıtlı onaylanmasını gönder diyorsun ve seni direkt bak. Gördün mü? Bak burada takipçi görevi. Bir saniye önce daha yeni yaptım. Buradan şu an mesela bunlar ben bu görevleri yapmışım. Burada şu an 43 tane kanıtlanmamış daha, yani 36 saat içinde bu görevler şey oluyor arkadaşlar. 36 saat içinde, en geç 36 saat, 36 saat içinde dedim, en geç 36 saatte sana şey veriyor. Parasını veriyor. Tabii doğru bir şekilde onun istediği gibi yapmışsan görevi. Şimdi ben görevimi yaptım. Mesela benim burada 10 lira, en az 10 lira çekebiliyorsunuz. 10 liram oldu, tamam mı? Geliyorum buraya, ben parayı nasıl çekeceğim? Buradan ödeme talep ediyorsun. Boğazım kurudu. Çekilebilir bakiyeniz 10 TL'nin üzeri ise Papara numaranızı yazarak para çekme talebinde bulunur. Papara üzerinden parayı çekebiliyorsunuz sadece. Zaten çok basit, Papara diye kayıt olup istiyorsunuz ücretsiz bir şekilde para hesabınız, Papara kartınız geliyor. Burada toplam bakiye şu an benim 8 lira var. En az 10 lira olması lazım arkadaşlar. Benim 10 liram olmadığı için şu an çekemiyorum. Buradan sonra Papara hesap numaram bu arada görün arkadaşlar. Papara hesap numaram istediğiniz gibi girip bana şey atabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Buradan Papara hesap numaranıza geliyorsunuz arkadaşlar, yazıyorsunuz. Dur. 10 lira olduktan sonra buradan çek yapabilirim de şu an yapamıyorum çünkü 10 liram yok. 10 lira olduktan sonra çek diyorum. Ve 2 gün içinde bu para benim hesabıma yatıyor arkadaşlar. Bu kadar basit ya. Geliyorsun birinin hesabını beğeniyorsun, yorum yapıyorsun, sonra para geliyor yani, daha ne istiyorsun? Oturarak para kazanıyorsun yani. Ne diyorsun, aylık kaç para? Şu an bu arkadaşımız ne kadar para kazanmış biliyor musun? Bayağı para yani ha, öyle az değil. Neyse arkadaşlar. Yani artık dilim döndüğünce anlattım. Siz de istediğiniz gibi buradan gelip kaydolabilirsiniz. Her şey ücretsiz bir şekilde, siz hiçbir para sermayesiz yani ha, sıfır para. Veriyorsunuz arkadaşlar ve paranızı alıyorsunuz, çekiyorsunuz şey falan filan.
Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Takıldığınız bir şey olursa yorumdan yazabilirsiniz. Direkt cevaplarım arkadaşlar. Her daim aktifim. Arkadaşlar emeğim karşılığı bir like, bir de abonenizi istiyorum arkadaşlar. Bu kadardı videom. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.